Evde hafızlık yapmak ne kadar zor olabilir? Bir kuruma bağlı olmadan, günlük program net olmadan, yanında seninle beraber hafız olmak için çabalayan arkadaşların olmadan, tek başına motivasyonunu sağlamak zorunda kalarak evde hafızlık ne kadar zor olabilir? İşin aslında tek başına hafız olmak için çabalamak büyük bir çaba gerektiriyor dostlar. Peki bu sadece çabalamakla olacak iş mi? Elbette hayır. Bununla beraber bilinmesi gereken ve atılması gereken birçok adım var. Evde hafızlık yapmak isteyen kardeşlerimizin bu karanlık yoluna bir ışık tutabilmek amacıyla Evde Hafızlık Nasıl Yapılır adlı bir seri planladım. Gelin beraber bu serimizin ilk videosuna başlayalım. Hafız olma yolculuğunda ilk adım içten gelen bir istekle başlar. Hafızlığı gerçekten isteyen kişi de bu istek gitgide çoğalır dostlar. Bir zaman sonra öyle bir hal alır ki bu istek motivasyonumuzu güçlendiren en temel etken olur. Yani bu istek bizi motive eder ve hedeflerimize kavuşmamıza yardımcı olur. İstek tek başına yetmeyebilir. Bununla beraber o amatör adım denen ilk adımı atmak gerekiyor. Siz ise bu videoyu izleyerek bu amatör adımı, ilk adımı atmış bulunuyorsunuz. Fakat size direkt hafızlığa başlamanızı tavsiye etmem. Hafızlığa başlamadan önce bilmeniz gereken hafızlık esnasında, hafızlık yolculuğunda sizin işinizi çok fazla kolaylaştıracak bazı noktaları bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Hafızlıkta en çok zorluk yaşayacağınız nokta her gün sürekli aynı şeyleri yapmak olacak. Sıkılacaksınız, bunalacaksınız, bugün bunu yapmasam bir şey olmaz diyeceksiniz ve hatta bazen hafızlığı bırakmak bile isteyeceksiniz. İşte tam da böyle zamanlarda disiplinin ne kadar önemli olduğunu fark ederseniz ve bir disiplin içerisinde ilerlerseniz sıkılsanız da bunalsanız da hiçbir şekilde görevinizi aksatmazsınız. Disiplinli olabilmek için iradeli olmak lazım arkadaşlar. Hafızlığa başlamadan önce iradenizi çok iyi bir şekilde kuvvetlendirmelisiniz. Evde hafızlık yapacağınızdan dolayı ve sizi dürten, size ders çalışmanızı hatırlatan kimse olmayacağından dolayı burada irade çok önemli. Dikkatinizin dağılmaması lazım. İradeli bir şekilde dersinize odaklanmanız lazım. İradenizi kuvvetlendirmeniz için hedef belirleme ve planlama, küçük adımlarla başlama, kendine güvenme gibi konular üzerinde çalışmalısınız. Evde Hafızlık Yapıyorum serisinde tüm bu noktaların hepsini aşama aşama işlemiş olacağız inşallah. Dostlar, evde hafızlığa başlamadan önce hafızlığın ne olduğunu çok iyi bir şekilde kavramanız gerekiyor. Evet, hafızlık Kur'anı Kerim'i başından sonuna kadar ezberlemek demektir. Fakat hafızlık kuru bir ezberden ibaret değildir. Bunu iyi anlamak gerekiyor. Hafızlık Kur'anı Kerim'in manasını anlamayı, içeriğine hakim olup bir yaşam boyu amel etmeyi gerektirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim Kur'an'ı okur, onu güzelce ezberler, helalini helal, haramını haram kabul eder ve bunlara uyarsa Allah bu sayede o kimseyi cennetine koyar.
Ailesinden hepsi cehennemi hak etmiş 10 kişiye şefaat etme hakkı verir buyurmuştur. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı Kerim'i kuru bir ezber yapmanın yetmeyeceğini, aynı zamanda içindeki manalara vakıf olup hayatımızda bunu nakşetmemiz gerektiğini söylemiştir. Eğer hafızlığa başlarken bunun bilincinde olarak başlarsak hafızlık boyunca bizim en büyük motivasyon kaynağımız bu olacaktır. Peki hafızlık nasıl yapılır? Yani Kur'an-ı Kerim'deki 604 sayfa hangi sistemde ezberlenir? Genelde herkesin uygulamış olduğu sistem her cüzden bir sayfa ezberleyerek gidilen sistemdir. Kur'an-ı Kerim'de 30 cüz vardır ve bu 30 cüzün her birinde 20 sayfa vardır arkadaşlar. Birinci cüzden 30. cüze kadar her cüzün son sayfası ezberlenerek ilerlenir. 30. cüze kadar gelindikten sonra bu sefer birinci cüze tekrardan dönülür. Bu sefer son sayfası tekrar edilir. Sondan bir önceki sayfası da sıfırdan ezberlenir. Bu şekilde her cüzün 20 sayfası ezberlenildiğinde hafızlığın hamları, sayfaları ezberi bitmiş olur. Bundan sonraki süreçte ise haslama yani tekrar etme dönemi gelir. Bu tekrar etme dönemi de yaklaşık 4, 5, 6 ay gibi bir süre almakta. Bu süre bittikten sonra artık hafızlık tam olarak bitmiş sayılır. Hafızlık usulünü detaylı olarak görsellerle birlikte anlattığım bir video var kanalımda. Burada uzun uzun tekrar edip videonun süresini uzatmaya gerek yok dostlar. O videoya açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Anlattığım bu usulde hafızlık ne kadar zaman alır? Buna net bir şey söylemek doğru olmaz. Haftada 6 sayfa ezberlenirse bu totalde 2 yıllık bir süreye denk geliyor. Bu 2 yıllık sürenin ardından ise haslama dediğimiz dönem geliyor. Bu 2 yılı kimisi 1,5 yıla, kimisi 1 yıla, hatta 6 aya indirenler bile var. Ama bizim kriterimiz evde hafızlık yapmak olduğundan dolayı bizim süremiz daha da uzayabilir. 2 yılı da geçebilir. Buna hazırlıklı olmak lazım. Çünkü evde hafızlık yapmak başta da söylediğim gibi gerçekten zor, irade, disiplin isteyen bir nokta. Bu zorlu sürece başlamak için içinizde o istek varsa bir an önce hafızlığa başlamanın yollarını arayın. Dostlar, hafızlığa hali hazırda başlamış olabilir veya hafızlık sizin için şu an sadece bir istek, bir düşünce aşamasında olabilir. Bu ilk videoda size son olarak söyleyeceğim şey şu olsun. Eğer imkanınız varsa bir kuruma bağlı olarak hafızlık yapın. İlla yatılı yapacaksınız diye bir şart yok. Gündüzcü olarak da hafızlık yapabilirsiniz. Ev hanımı olduğunuzu düşünürsek sabahtan öğlene kadar veya öğlenden ikindiye kadar olan bu vakit aralığında bir kursa, bir kuruma gidip orada hocanın dizinin dibinde hafızlık dersinizi çalışabilirsiniz. Geriye kalan vakitlerde ev işlerinizi ayırabilirsiniz. Ancak hiçbir imkanınız yok. Çok araştırdınız, çevrenizde böyle bir kurum yoksa evde hafızlık yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir sistem dahilinde olmadan hafızlık yapmak çok zorlayıcı olacaktır. Şunu unutmamak gerekiyor. Evde tek başına hafızlık yapacaksın. Tek kalanın arkadaşı şeytandır. Evet dostlar, evde hafızlık nasıl yapılır serimizin ilk videosunun sonuna geldik. Eğer evde hafızlık yapmakta kararlıysanız bu videodan sonra gelecek olan diğer videoları da izlemenizi öneririm. Diğer videolarımızda özellikle günlük ve haftalık planlama, dersleri dinletmelerin kime ve nasıl olacağı gibi noktaları da konuşmuş olacağız inşallah. Bu serimizde özellikle evde hafızlık yapmakla ilgili merak ettiğiniz soruları, konuları yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Instagram sayfamızda kısa ve hap bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Orada da çok iyi bir ivme kazandık.
Instagram sayfamızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip paylaşmayı ve bizlere destek için kanala abone olmayı unutmayın. Ben Ömer Çelik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.